Eğitim yatırımlarıyla model olan ve bu alanda ülke genelinde adından söz ettiren Hanefi Mahçiçek başkanlığındaki Onikişubat Belediyesi, ilçe genelinde iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim-öğretim yılında gerçekleştirilen liselere geçiş sisteminde ilk yirmi beşe giren öğrenciler ve ailelerini bir araya getirdi. Expo iki bin yirmi üç sergi alanındaki Arasta Çarşısı'nda düzenlenen kahvaltıya Başkan Mahçiçek ve eşi Ayten Mahçiçek'in yanı sıra İlçe Milli Eğitim Müdürü Enver Gökşen, AK Parti Onikişubat İlçe Başkanı Mücahit Kara, Onikişubat Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ali Ünsal, öğrenciler ve aileleri katıldı. Başkan Mahçiçek program öncesinde öğrenci ve ailelerini tek tek selamlayarak tebriklerini iletti. Başarılarının devamını diledi.
Kahramanmaraş'ın ismini ülke genelinde duyuracak, duyuran evlatlarımızla, anne babalarıyla beraberiz. İyi öğrenci olmak güzel bir şey çocuklar ya. Gerçekten güzel bir şey. Şimdi bu sınavların dışında bir de okullarda var değil mi? Okullarda teşekkür almak var. Bir de bir belge daha var. Neydi o müdür bey? He? Takdir ve teşekkür var değil mi? Bizim zamanımızda böyle takdir teşekkür yoktu. İftihara geçtim derlerdi. Ben de iyi bir öğrenciydim doğrusu. Azıcık bahsedeyim kendimden değil mi? <laughs> Ben ilkokulu dışarıdan bitirdim. Hiç okumadım. Sonra İmam Hatip'e gittim. İmam Hatip yedi sene biliyorsunuz. Ben Türkiye'de ilk defa İmam Hatip'i yedi sene değil beş senede bitirdim. Sonra Siyasal Bilgiler Fakültesini kazandım. Sonra devlet planlamanın imtihanı kazandım. Sonra iki sene Amerika'da yüksek lisans yaptım. Yani Allah'a şükür iyi bir öğrenciydim ben. Ama sizler daha iyi öğrencisiniz. Emin olun ki. İnsanları, anneleri, babaları, ebeveynleri mutlu eden tek şey, en önemli şey evlatlarının başarılı olması. Yani sizlerle övünmeleri. Gerçekten de bu ülkenin iyi yetişmiş nitelikli insanlara ihtiyacı var. Hangi alanda çalışıyorsak o alanın en iyisi olmamız lazım.
Bir de başarılar böyle kısa süreli olursa çok anlamlı olmaz. Başarıların sürekli olması lazım anlamlı olması için. Sadece lise girişlerde başarılı olmak yetmez size. Bundan sonraki dönemlerde de her aşamada, her alanda başarının sürekli olması lazım ki anlamlı olsun. Gerçekten arkadaşlar, biraz önce de söyledim, bu ülkenin iyi yetişmiş insanlara ihtiyacı var. Bizi daha iyi yönetecek, bu ülkeyi daha iyi noktalara taşıyacak, bu ülkenin itibarını her alanda, her alanda çok daha yükseklere taşıyacak iyi bir nesile ihtiyacımız var. Biz de bu bağlamda, bakın Allah için diyorum, bizim için fiziki çalışmalar var. Ama bizim için en önemli çalışmalar eğitim alanında yaptığımız çalışmalar. Çünkü siz fiziki çalışmaları ne kadar yaparsanız yapın ama onları yönetecek ya da iyi yerlere taşıyacak insanlar. Bu bağlamda Onikişubat Belediyesi, biraz önce Sayın Müdürümüz de söyledi, bugüne kadar yedi tane okul yapmış yurduyla beraber. Şimdi bir tane daha ihale çıktık, sekizinci okul. yedi tane havuz yapmışız. yedi tane kültür evi şeyle beraber, kütüphanesiyle beraber. Onikişubat Belediyesi her sene bir fırsat eşitliği sağlamak için üniversite hazırlık kursları düzenler. Ücretsiz. Bütün masraflarını belediyemiz karşılar. Çocuklarımızın başarılı olması için o alanda kendi üzerine düşen görevi yapar. altmış beş tane köyümüze, şimdi köy kalmadı, mahalle biliyorsun, kültür evler yapmış Onikişubat Belediyesi. Yani eğitim bizim için daha öncelikli. Biraz önce müdür bey dedi, bak bir delikanlı çıktı, Türkiye'yi nerelere taşıdı. Bir Teknofest diye bir şey düzenlemeye başladı. Çocukların, gençlerin özellikle bilgi alanında kendisini çok iyi taşıyacak insanları oralara yönlendirmeyi başardı. Ve kendi gayretleriyle, imkanlarıyla da bu ülkenin savunma sanayini çok iyi noktalara taşıdı. Hadi birer tane somut misal vereyim size bakın. Türkiye'nin o savunma sanayiyle ilgili geldiği noktayla ilgili. Bakın üç beş sene önceydi, Hafter diye bir eşkıya Libya'yı işgal ediyordu.
Libyalıların elinde Libyalıların topraktan yüzde altısı kalmıştı maalesef. Ama o delikanlının ürettiği İHA'lar, SİHA'lar devreye girdi. O eşkıyaları oradan kovaladı, Libya'yı Libyalılara teslim etti. Biz de, biz de Libya'yla ekonomik işbirliği anlaşması yaptık. Bakın şimdi Türkiye'nin sınırları yedi yüz seksen bin metrekare değil, biraz daha fazla. O Libya'yla yaptığımız anlaşmadan dolayı. Akdeniz'de daha geniş bir alana sahip olduk. Bir somut misal, Karabağ otuz seneden beri işgal altındaydı değil mi Ermeniler tarafından? Azerbaycan ordusuyla bizim İHA'larımız, SİHA'larımız devreye girdi, otuz senelik işgali kaldırdı. Demek oluyor ki çalıştığımız zaman bu ülkeye çok ciddi mesafeler kazandırıyoruz. Biz de inşallah onları geçmemiz lazım. Yani ben hep söyledim, şöyle derim, yani rutin olmayalım, rutin. Farklı olalım. Bize farklı olmak, olmak yakışır. İnşallah çok çalışmamız lazım. Değerli anneler, babalar, bizlere çok sorumluluk düşüyor Allah için. Çok sorumluluk. İş bu noktada bitmemesi lazım. Ve bizim sermayemiz bu çocuklarımız. Başka sermaye yok, bundan emin olun. Bu çocuklar iyi yetiştirirse, yetişirse inşallah hem sizlere yani ailelerine hem ülkemize her alanda inşallah katkı sağlayacaklar. Geçen de anlattım. Bir misal anlatayım size. Bir pazar yerinde geziyordum ben. Bir annemiz, pazarcılık yapan bir annemiz dedi ki başkanım dedi biraz görüşelim dedi. Buyur kardeşim dedim. Şöyle bir kenara çekildik. Buyur kardeşim dedim. Başkanım dedi benim oğlum hapsattır dedi. Ben şok oldum ya, sen ne diyorsun kardeş dedim ya. Sonra ilave etti o kadıncağız. Ben dedi burada pazarcılık yapıyorum, bir ekmek parası kazanıyorum. Akşam olunca evime gittiğimde o oğlum o ekmek parasını alıyor, uyuşturucuya veriyor dedi. Belki hapsattırırsanız kurtulur dedi. Bir merhamet timsali olan annemiz bunu söylüyor, çocuğunu hapsattırıyor. Neden? O kötü alışkanlıktan kurtulsun diye. Zaman sıkıntılı, emin olun ki. Bu yavrulara dikkat edeceğiz, sahip çıkacağız. Her aşamada yanlarında olacağız. Yanlış insanlarla arkadaşlık kurmalarına, konuşmalarına dikkat etmemiz lazım. Sonra bu sermayelerimiz gider, Allah esirgesin.
Onun için sizlerle beraber olmak üzere, sizlere Cenab-ı Hak hep zihin açıklığı versin inşallah. Hep muvaffak etsin inşallah. Ailenizle beraber sağlıklı, mutlu, güzel hayatlar nasip etsin Cenab-ı Hak inşallah.